A TL'ye alınan bir mal 2A eksi 90 TL'ye satılmaktadır. Bu satıştan alış fiyatı üzerinden %40 kar elde edildiğine göre A kaç TL'dir? Şimdi burada %40 kar diyor. O zaman ben bu A TL'ye alınan bir mal 2A eksi 90'a satıldıysa ne kadar kar vardır? Kar bulmak için ne yaparım? Satış fiyatından maliyeti çıkarırım, kar bulurum. O zaman 2A eksi 90 diyorum. 2A eksi 90'dan A'yı çıkaracağım. Ne olur? A eksi 90. A eksi 90'ı buldum. Tamam. A eksi 90 nedir? Bak diyor ki alış fiyatı üzerinden %40. Burada alış fiyatı üzerinden ne? A üzerinden A eksi 90 ben kar ettim. Burada da diyor ki %40 kar ettim. O zaman A kaç TL'dir? Buradan A'yı bulabiliriz. Ne deriz? 40 çarpı A eşittir 100 çarpı A eksi 90. Şimdi burada yaptığımız zaman bakın 40 ile A'yı çarparsanız şöyle 40A diyebiliriz biz buna. 100 çarpı A eksi 90. 100A eksi 100A eksi 9000 oluyor. Tamam. Şimdi ben eksi 9000'i karşı tarafa geçirirsem ne olacak? Artı 9000. Bu 40A'yı da ben karşı tarafa göndereceğim. Bu 40A'yı buraya, eksi 9000'i de buraya getireceğim. Şöyle yazayım. 9000 eşittir. Ne olur? 100A eksi 40A'ya. 100A eksi 40A nedir bu? Şuraya yazayım. 9000 eşittir 60A oldu. O zaman ben ne yapayım? Şu sıfırları sadeleştireyim. 3'e böleyim. 6'yı 2 olsun. 900'ü 3'e böleyim. 300 olsun. Şu 2 de gitsin buradan 150. O zaman 150 eşittir A bulduk. Neymiş? Bu satıştan alış fiyatı üzerinden %40 kar elde edildiyse A'mızı 150 bulduk. Hangi şıkkımızda var 150? A seçeneğinde, o zaman cevabımız Adana.